E, zor bir dönemine doğru giriyorsunuz. Buralarda da ödül oyunları ne kadar önemli olacak hep beraber göreceğiz.
Yemek ödülü değil mi abi?
Yemek acıktın galiba.
<laughs>
Abi bu, bu sene inşallah bol ödüllü, bol yemekli <laughs> ödüller olur.
Cağ kebabı bekliyor ya abi.
Yeter ki siz rahat edin Yunus Emre.
Cağ kebabı söylesene.
abi.
Abi Yunus Emre çok zorlanıyor.
abi, Şey söyleyecektim ya, hiç bu Survivor tarihinde cağ kebap hiç sunulmadı yani abi ödüllerde ya. Bu sene inşallah bekliyoruz yani.
Bir Erzurumlu olarak bir cağ kebabı.
Bir cağ kebabı olsa fena olmaz ya.
Bunun utancını yaşıyorum şu anda Erzurumlu olarak.
Bir cağ kebabı
Alırız yani bu kadar Erzurumlu olunca.
Tamam o zaman e, ileriki haftaların birinde, tamam mı? Erzurum'dan ustasını getirerek.
Evet. Bravo. Bravo abi.
Size sözüm olsun, ustaları Erzurum'dan getireceğim. Burada size cağ kebabı yapacaklar.
Ya. Aa, o parkurda var ya, kendimi öldürürüm ya o parkura.
Ya artık orada kim kazanır bilmiyorum da kaybedersen dramatik sahneler olur herhalde.
Vallahi abi çok kötü sahne olur ya.
Bizi adada bizi yer.
Allah, Allah
Adada
Cağ kebabı yemeyen var mı? Yemeyen.
Ben yemedim hiç.
Ben yemedim.
Ben hiç yemedim.
Çok şey kaçırdınız. Buradan Erzurum'a sevgiler tabii ki. Ben de çok özledim. En kısa zamanda e, İstanbul'da ara ara yapıyoruz bir şeyler ama Erzurum yemeğinin de tadı başka tabii ki. Şu anda da Erzurum çok sıcaktır biliyorsunuz. Dominik otuz iki derece. Erzurum e, dün baktım eksi on sekizlere gelmişti. Oo. Evet, elli derece falan fark var şu anda. E, o yüzden e, buradan <laughs> Erzurum'daki bütün e, kardeşlerimi, e, hemşerilerimi e, öpüyorum, kucaklıyorum. İnşallah en kısa zamanda görüşürüz. Bu arada oylamamız devam ediyor. Hemen hızlı bir şekilde oy numaramızı bir kez daha hatırlatıyorum. Sancakay için oy kullanmak istiyorsanız Sancakay yazıp on sekiz doksana. Reşat için Reşat yazıp on sekiz doksana. Yunus Emre için Yunus Emre yazıp on sekiz doksana. Hanzade için Hanzade yazıp on sekiz doksana. Dora için Dora yazıp on sekiz doksana. Steven için Steven yazıp on sekiz doksana. Ayşe için Ayşe yazıp on sekiz doksana. Aleyna için Aleyna yazıp on sekiz doksana. Poyraz için Poyraz yazıp on sekiz doksana. Ve Emin için de Emin yazıp on sekiz doksana S M S gönderebilirsiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden oy kullanmak için yirmi sekiz doksana isim yazıp gönderebiliyorsunuz. Aynı zamanda yurt dışından oy kullanabiliyorsunuz ve T V sekiz yan ekrandan da oy kullanabiliyorsunuz. Bunları hatırlatalım. Bu arada e, Poyraz sen Bodrumluymuşsun galiba.
Evet abi.
Barış Çeşmeliydi. Sen de Bodrum'da çıktın. Yani tatil bölgelerinden e, direkt olarak e, birilerinin Survivor'da olması bana ilginç geliyor. E, yani Bodrum Bodrumlu musun?
Bodrum Bodrumlu değilim ama Bodrum'da yani küçüklüğümden beri, en küçük yaştan beri Bodrum'da büyüdüm. O yüzden kendimi Bodrumlu sayıyorum.
E, ailem de işte hala uzun zamandır orada yaşıyor.
Ha, Bodrum'a yerleşmişler.
Evet.
Ama daha önce İstanbul'dalar mıydı?
Hayır, e, Sakarya'dalardı. Sakarya Adapazarı depreminden sonra Bodrum'a taşındılar. Yani ben dört yaşındaydım. E, ben o yüzden Bodrum'da büyüdüm. Öyle.
Peki. Bodrum'un neresinden? İçinden mi?
Merkez.
Merkez. Peki. Evet, oylamamız kapandı. Artık bu dakikadan sonra oy kullanmamanızı rica ediyoruz. Ve ada oylamasına geçiyoruz. Bakalım adadan kimin adı çıkacak? Heyecanla bekliyoruz. Emin, senle başlayabiliriz.